Yukarı Bak, Disney Pixar ortaklığından çıkan en duygusal filmlerden biri. Özellikle de Carl ve Ellie arasındaki ilişki, daha önce hiçbir animasyon filminde göremeyeceğimiz cinsten. Bu videoda Carl ya da şöyle diyelim, bizim dede hakkında konuşacağız. Filmin en kritik noktalarından birisi, Bay Frederickson'ın evini iş adamlarına satmamakta ısrarcı olmasıydı. Tipik bir bunak hareketi gibi dursa da aslında yüklü bir miktarı reddetmek yürek ister. Bu evi vefat eden eşi Ellie ile birlikte düzeltip dizayn etmişti. Yani anlayacağınız bu ev Carl için çok önemli bir manevi değer.
No, no, no. Let me take care of that for you.
Get away from our mailbox!
Hey, sir,
I don't want you to touch it!
Ow! Oh!
Öncelikle bu Pixar filminin ana karakteri Carl'ın Edith McField adında bir kadından ilham alınarak yaratıldığına dair söylentiler var. Gelin biraz McField kimmiş ona bakalım. Bu kadın basitçe anlatmak gerekirse 2. Dünya Savaşı sırasında müttefik kuvvetler için casusluk yapmış bir hanımefendi. Daha sonra hasta annesine baktığı Seattle'daki bu eski çiftlik evine yerleşmeden önce öksüzler için çalışmış. Kendisine bu basit evi satması için 1 milyon dolar teklif edilmiş ancak bunu reddetmiştir. 108 yıllık olduğu söylenen bu çiftlik evini yıktırmayıp iş binalarıyla çevrelenmesine yol açan bu kadın, bu süreçte Amerika halkı tarafından bir halk kahramanı olarak görülmüş. Edith McField 2008'de 86 yaşındayken öldü. Tam Yukarı Bak'ın vizyona girdiği dönem olduğundan bazılarınca sanki Frederickson bu kadından ilham alınarak yaratılmış gibi düşündü. Ama durum böyle değil. Yukarı Bak filmi yalnızca Edith McField olayını popülerleştirdi ve Seattle'ın bu mahallesini turistik bir alana çevirdi. Tahminimizce Yukarı Bak filmi olmasaydı McField'ın ismi mahallesinin dışına bile çıkmazdı. McField 2008 yılında öldükten kısa bir süre sonra evin içi yıkıldı. Duvarlar, döşeme tahtaları ve destek kirişleri çıkarıldı ve yerine modern kontroplak kullanıldı. Hala birçok kaynağa göre Yukarı Bak'taki Carl'ın tavırları bu hanımefendiye dayanıyormuş. Ama dediğimiz gibi hiçbir resmi kaynakta böyle bir bilgiye yer verilmemiş. Bugün doğru bilinen bir yanlışı düzelttiğimize inanıyoruz. Filmde gerçek bir kişiden esinlenilerek yaratıldığı düşünülen bir başka karakterse Charles Muntz. Bu diğeri gibi söylenti değil aslında. Gerçekten de esinlenilmiş. Charles Muntz, Charles Mintz'ten temel alınarak yaratıldı. Tip açısından değil ama isim açısından böyle bir benzerlik yaptılar. Çünkü bu herif Disney'in Şanslı Tavşan Oswald'unun telif haklarını bir bakıma çaldı. O yüzden bu herifin ismini bir villain'la özdeşleştirmek istemişler. Söz verdiğimiz gibi popüler animasyonların ve masalların arkalarındaki hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Sol tarafta serinin bir önceki videosunu görüyorsunuz. Sağ tarafta da çok sevdiğimiz bir Disney Pixar videosu duruyor. Görüşmek dileğiyle.